Sultan Topkaya. Çok güzel. Burada matematik kursuna falan gidiyoruz.
Cila Admir. Satranç kursuna katılıyorum. Belediye başkanımıza ve büyüklerimize çok teşekkür ederiz.
Benim adım Alperen Çolaker. Futbol Akademisi'ne gidiyorum.
İsmim Ali Kerim Poyraz. Satranç ve zeka kursuna gidiyorum. Okuldan geldiğimde arkadaşlarımla burada eğleniyorum. Futbol oynuyorum.
Adım Elif İlayda Soykan. Buraya okul çıkışları geliyorum. Atasporumuz olan okçuluk kursuna katılıyorum.
Benim ismim Fatma, soyadım Güner. Okul çıkışında jimnastiğe geliyorum. Belediye başkanımıza ve kaymakamımıza teşekkür ederiz.
Adım Sude Çelik. Buraya yeni geldim. Arkadaşlarım burada çok eğlendiği için ben de buraya gelmek istedim. Belediye başkanıma teşekkür ederim buraya yaptığı için.
Adım Fethiye Sultan Yalın. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum çünkü çok güzel bir yer yapmış.
Benim adım Affan Burhan. Akıl ve zeka oyunlarına gidiyorum. Arkadaşlarım çok eğlendiği için geldim. Belediye başkanımıza teşekkür ederim.
Benim adım Ela Suyaygın. Matematik kursuna gidiyorum. Arkadaşlarım çok eğlendiği için ben de buraya geldim.
Nasılsınız bugün?
İyi. Öğretmenim ben de sıfır yanlış yaptım deneler.
Adımızı soyadımızı yazıyoruz.
Evet çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, geçen hafta nerede kalmıştık? Satranç turnuvamız vardı ve devam ediyorduk. Evet, şu an tekrar
Merhaba, ben Döne Pala. Emirdağ Belediyesi Gençlik Merkezi'nde jimnastik antrenörüyüm. Artistik jimnastik temel eğitimi dersleri veriliyor burada. 6-12 yaş çocuklarımızı içeren bir kurstur. Gençlik Merkezimize bekliyoruz. Bizlere bu imkanı sağlayan Belediye Başkanımız Serkan Koyuncu'ya şahsım ve çocuklar adına çok teşekkür ederim.